Asel ne yapıyorsun anneciğim sen burada? Yine patenlerini çıkarmışsın ya. Şuna bak. Evin içinde neden sürüyorsun anneciğim bunları ya? Şuna bak ya. Allah'ım evde yine paten sürüyor ya. Aselcim lütfen çıkartır mısın anneciğim? Düşeceksin, bir yerini yaralayacaksın şimdi ya. Asel ay ay. Ay Asel ne yaptın ya? Bak ben sana ne dedim Asel. Ay eyvah, bacağı kanıyor. Ne yapacağız şimdi anneciğim ya? Acıyor mu ya?
Evet, doktor bey geldi.
Ay tüh, şöyle uzat.
Doktor bey.
Ay dur, doktor beyi çağıralım odasından hemen, bekle. Doktor bey, doktor bey çabuk gelin, durun ben arayayım bari ya. Alo doktor bey, hemen gelir misiniz lütfen? Aselcik düştü paten sürerken ya, bacağı kanıyor, çok kötü oldu. Hemen gelin lütfen, hadi görüşürüz. İşte geldi doktor bey. Ay dur dur doktor bey, ilk önce yarayı temizlemen mi gerekiyor? Ne yapıyorsun? Ay bu nasıl doktormuş Asel ya? Allah Allah, şuna bak ya.
Yarayı temizle.
Hı?
Tamam.
Ay ay yarayı temizliyor. Hah, hah.
Ay elbisem.
Ay ay elbisen de kan oldu ya. Neyse tamam. Hadi doktor bey temizle temizle. Bacağı çok kötü oldu ya. Nasıl yapacağız bunu? Ver bakalım bunu bana. Ay dur ben sana doktora yardım edeyim. Ay Asel bu nasıl doktormuş böyle ya? Asel ya. Biz nereden çağırdık bu doktoru ya? Dur. Heh, bacağını temizledik doktor bey. Şimdi siz buna sargı mı yapacaksınız?
Galiba. Pateni çıkartalım mı?
Heh, ay doktor seni muayene de edecek galiba. Asel bu nasıl doktormuş böyle ya? Allah Allah. Patenini çıkar bakalım anneciğim. Getir ayağını, bunu da çıkartalım. Ay bu patenler hep seni düşürdü zaten ya. Tüh, dur bunu şöyle saralım bari anneciğim, dur ya. Bu doktor da hiçbir şeyden anlamıyor ya. Geldi yine her şeyi bana yaptırıyor. Doktor sen nasıl bir doktorsun, gelsene ya.
Yapsana ya.
Doktor bey lütfen hastaya bakar mısınız? Baksanıza bacağı çok kötü oldu, kanıyor ya. Neden sen sarmıyorsun ya? Biz kendimiz yapıyoruz bunları hep ya. Aa doktora bak ya. İşte doktor bey sana diyorum doktor bey. Saracak mısın bacağını? Heh, dur dur geliyor Asel, saracak galiba ya. Hadi sar bakalım doktor bey bacağını. Ha, ah, ah. Oldu mu? İyileşti mi doktor bey? Heh, biraz da onu muayene eder misiniz? Hastaydı da zaten, gelmişken bir de muayene edin. Ay bir de iğne yapacak. Aa bir tane iğne mi yapman lazım doktor bey?
Aa!
Ay Asel iğne yapacak galiba. Korkmuyorsun değil mi?
Evet.
Ağzını aç. Ay Allah'ım bu nasıl doktor ya? Dişçi oldu birden başımıza ya. Bir de ağzına da bakıyor ya. <laughs> Doktor bey ilk önce bacağını iyileştirsene çocuğumun ya.
Bakalım değişmiş mi?
Aa.
Hı? Getir bakalım.
Bakayım.
Ay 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 Asel ya daha var ya. Kapat kapat anneciğim kapat ya. Doktor bey biraz uyuşturmak için iğne mi yapacaksın sen buraya şimdi? Ha? Nerede iğnen? Hadi bir tane iğne yap bakalım da biraz uyuştur ya. Ağrıyormuş Asel'in bacağı. Ay Asel iğne yaptı. Acıdı mı anneciğim? Ay doktor bey daha muayene edecek misin?
Evet. Evet.
İyileşti mi peki? Nasıl bacağı?
Nane.
Ya iyileşmiş.
Nane. Nane.
İyi hadi bir de hastaydı zaten. Bir de muayene et bari gelmişken ya.
Duyarım.
Ha? Getir bakalım. Ay, ay bu nasıl doktormuş ya? Allah'ım sen nereden geldin doktor bey ya? Al bakalım komik doktor seni komik doktor.
Şuram
Al. Heh, dur eşyalarını alıyor dur Asel. Ay ay ay. <laughs> Muayene edecek seni anneciğim. Bekle etsin bırak da etsin anneciğim ya. Baksın sana iyileştirecek seni. Ay iğne mi yapıyor yine ya? Bu tam bir iğneci doktormuş. Ay ay Asel Asel. Doktor bey işin bitti mi ya? Biraz daha muayene etmeyecek misin sen benim hastamı ya?
Ben. Nane.
Heh, biraz boğazı ağrıyormuş galiba. Boğazlarına da bakabilir misin doktor bey?
Ağzına da bak.
Aa bakmıyor.
Ya bak.
Bakmayacak mısın? Aa çantasını topladı gidiyor doktor.
Ben neden bak.
Aa doktora bak. Ay ay dur anneciğim bırak gitsin. Doktor bey gidiyor musun? Doktor bey gidiyor musun doktor bey? Hadi görüşürüz. Allah'ım bu nasıl doktormuş ya. <laughs> Sen iyi misin anneciğim? Gel biraz şuraya otur da dinlen anneciğim ya. Bak bacağın acıdı. Uf oldun ya. Ay anneciğim. Ay, ay anneciğim biraz otursaydın bari ya. Şuna bak geri patenlerini giydi. Bacağı sargılı sargılı paten sürüyor ya. Aselcim gene acıtacaksın bacağını anneciğim ya.
Doktor çektiğinde
Aa doktor bey burada eşyasını unutmuş. Şaşkın doktor ya. Bu tam bir şaşkın doktordu biliyor musun? Hey şaşkın doktor burada eşyanı unutmuşsun al al. Daha gitmedin mi sen?
Anne.
Daha gitmedin mi doktor?
Anne.
Aldı mı? Ver anneciğim doktorun malzemesini. Anneciğim yapma yapma doktora. Doktor amca kızar bak sana. Ay doktor amca seni kovalıyor. Yapma. Doktor amca dur dur elleme Asel'e. Doktor amca onun bacağı yaralı. Elleme Asel'e doktor amca. Elleme doktor amca ya. Ay Asel bacağın acımıyor mu anneciğim ya? Ay şuna bak nasıl paten sürüyorsun şimdi ya. Neyse doktor amca seni güzel iyileştirmiş galiba değil mi anneciğim? İyi misin?
Evet.
Aa iyi o zaman tamam anneciğim.